Yöremde Yurdumda Müzik Projesi kapsamında okul müdür yardımcımız Bozan Doğan'ın proje hakkındaki sonuç değerlendirmeleri.
Merhabalar, ben Bozan Doğan, psikolojik danışmanım. Karaköprü İşitme Engelliler Okulu'nda müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Okulumuz bünyesinde sürdürülen Yöremde Yurdumda Müzik eTwinning projesi, öğrencilerimizin kendilerini ifade etmesini, farklı kültürler keşfetmesini, öğrencilerin yaşam becerileri edinmesi konusunda öğrencilere ciddi anlamda katkı sunan bir proje oldu. Ee, bu kapsamda projeyi sürdüren, projeyi yürüten Müdür Başyardımcımız HALİL ÇAĞLAYAN hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Mehmet Şahan, Karaköprü İşitme Engelliler İlkokulu'nda özel eğitim öğretmeni olarak görev yapıyorum. E, Halil hocamızın bu e, eTwinning projesi, Yöremde Yurdumda Müzik eTwinning projesinin okuldaki öğrenciler için e, faydalı olduğunu e, gördük. Çocuklarımız e, diğer illerdeki okullarla, öğrencilerle e, gayet e, iletişim halinde oldular. Birbirlerine e, hem e, müzik hem folklor hem e, farklı farklı kültürler e, bir araya geldi. Birbirlerine e, tanımış oldular. E, devam etmesini diliyoruz. Umarım devam eder. Diğer illerdeki arkadaşlar da çocuklar da umarım aynen bizim öğrencilerimizin aldığı e, feyzi, lezzeti e, diğer çocuklar da almışlardır.
Gizay Hocam, e, rehber öğretmenimiz, psikolojik danışma öğretmenimiz, siz ne düşünüyorsunuz bu proje hakkında?
Merhaba, ben Gizay Akkaya. Karaköprü İşitme Engelliler İlkokulu'nda psikolojik danışman olarak görev yapıyorum. Yöremde Yurdumda Müzik projesi çocukların birbiriyle kaynaşması açısından, farklı okullarla iletişime geçmesi açısından oldukça faydalı oldu. Bu anlamda bu projede emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bize teşekkür ederiz.